İyi günler. Haber olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz değerli izleyiciler. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişirken bu gelişime katkı veren değerler var. Hiç şüphesiz özellikle iki buçuk yıldır boğuşmak zorunda kaldığımız pandemi sürecinde gerçekten de insanların psikolojisi bozulur oldu. Ama bu durumda bile Türkiye'de umut veren sektörler var. O sektörlere emek veren değerler var. O değerlerinden birinin konuğuyuz efendim. Ee, Gizem Gürakan kendisi yaşam koçu e, olarak biz biliyoruz ama kendisinden ayrıntılı bilgiler alacağız. Efendim iyi günler.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin öncelikle.
Teşekkür ederim.
Bu iki buçuk yıllık sürede gerçekten yükünüz ağır mıydı?
Evet, gerçekten öyleydi. Bir yaşam koçu olarak özellikle en az hasarla atlatmaya çalıştık. Ee, bize danışanlarla bunu başardık. Bu şekilde gayet güzel ilerleyebildik.
İlerleyebildiniz. Enerjinizi e, gerçekten alabiliyorum. Tebrik ediyorum sizi. E, Gizem Gürakan kimdir öncelikle biraz, biraz söz eder misiniz?
Gizem Gürakan, yaşam koçu ve öğrenci koçu. Yurt dışına özellikle giden öğrencileri öğrenci koçluğu yapıyorum. Yaşam koçluğu da aynı şekilde diğer bütün konularda yardımcı oluyorum danışanlarımıza.
Danışanlarınıza yardımcı oluyorsunuz.
Evet, aynen.
Bu dönemde özellikle bu pandemi sürecinde e, nasıl bir ilgi gördünüz?
Ee, Valla şöyle, koçlukla ilgili bir iki şey söyleyeyim. Ee, belki yeni izleyenler de olabilir, bilmeyenler de olabilir. Biz koçlar gelen danışanlara e, akıl verip yönlendirme yapmıyoruz. Onlarla seanslarımızda ben danışanlarıma özellikle bir içsel yolculuk yaşatıyorum. E, kendilerini fark etmelerini, mesela bir olay yaşıyorlar ve çok sıkıntılı bir olay yaşıyorlar. Bu her türlü konu olabilir, bir motivasyon olabilir, belki bir şehir değişikliği olabilir. Ee, birçok yaşadıkları sıkıntılarda şöyle bir şey izliyoruz. Ee, güçlü sorular soruyoruz. Bu güçlü sorular neler? Onları düşündüren sorular.
Özellikle bu süreçte, e, bu süreçte e, pandemi süreci, çünkü gündem pandemi olunca e, acaba e, size olan ilgi arttı mı?
Hı hı.
Yani danışanlarınız arttı mı bu sürede?
Evet, danışanlarımız gerçekten bu dönemde çok arttı. Çünkü koçların bir farkı var. Ee, bu koçlarımız işte güçlü sorular sorarak danışanlarımızın e, potansiyellerini, kendilerini keşfetmelerini sağlıyor. Bir olay yaşadıklarında aslında o olayı hangi güçlü yanıyla e, çözebildiğinin farkına varıyor. O yüzden de e, biz onlarla güzel bir içsel yolculuk yapıyoruz. Bu içsel yolculuk sırasında da Yaşadıklarının, içindeki enerjilerinin, potansiyellerinin, ne istediklerinin farkına varmış oluyorlar. E, o, bu amaçla da bu özellikle pandemi sürecini çok daha rahat atlatabildik herhalde.
Ee, ne tür e, profilde kişiler geliyor? Hemen hemen her çeşit profilde kişiler. Yani şöyle söyleyeyim, aileler, çiftler, öğrenciler.
Evet, hani benim e, branşım özellikle öğrenci koçu ama yaşam koçu olarak da tabii ki her çeşit, her profil e, insan ben yardımcı olabiliyorum. Çünkü yaşam koçu çok genel. Bir ağaç düşünelim. Ağacın gövdesi yaşam koçu, dalları öğrenci, kariyer, ilişki koçları. Ama zaten yaşam koçu olmadan diğerleri olamıyoruz. O yüzden de her açıdan nasıl bir sıkıntı olursa elimizden geldiğince her profilde insana yardımcı olabiliyoruz. Yani ilişkileri olsun, e, iş hayatı olsun, e, öğrenci, aile ilişkileri hepsinde e, yardımcı olabiliyorum.
Yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Zaten efendim bilinen şöyle bir gerçek var. Mesela bir psikolog, psikolojik sorunuz varsa psikoloğa gidin derler. Yani hastaysanız psikoloğa gidin, doktora gidin ama hastalık öncesi evredeyseniz, moraliniz bozuksa, motivasyonunuz düşükse, buna benzer negatif hayattan enerji alamıyorsanız burada hemen devreye giren sizler oluyorsunuz sanıyorum.
Evet, evet, evet. Aynen. Evet, biz koçlar devreye giriyoruz ve danışanımızı olduğundan daha ileriye taşıyoruz. Yani yaşadığı e, sıkıntıyı zaten beraber elimizden geldiğince çözmeye çalışıyoruz. Ama kendi kendine birçok danışanımız aslında kendini tanımıyor. Yani herkes, herkes kendini tanıdığını düşünüyor ama aslında çok uzak. Hani bir soruyoruz, senin değerlerin ne, senin güçlü yanların ne? Hani bir şekilde sorduğumuz zaman bazen cevap veremiyor ve insanlar bunun üzerine düşünmüyorlar. Biz insanlara kendilerini tanıma aslında fırsatı veriyoruz.
Fırsatı veriyorsunuz.
Veriyoruz.
Otoriteler diyor ki bu konuda efendim, sizin bir e, aile danışmanına, yaşam koçuna gitmeniz için hasta olmanız gerekmiyor ya da eksiğiniz olması gerekmiyor.
Yok, evet.
Normal, sağlıklı bir insan da kendi özelliğinin farkına varması gidebilmeli danışmanla.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğrudur. Zaten biz şöyle bir şey yapmıyoruz. Mesela bir öneri, şöyle yap, böyle yap, bir işte akıl verme, böyle bir şey yok. Biz danışanı düşündürtüyoruz. Onu düşündürtmeye çalışıyoruz. Bunu da dedim, demin dediğim gibi böyle e, bazı araçlarımız var. Bu araçları kullanıyoruz ve çok e, güçlü sorularla danışanı düşündürtmeye sağlıyoruz. Kendi kendine işin içinden çıkıyor. Yani biz balığı eline vermiyoruz, balık tutmayı öğretiyoruz ki hayatı boyunca yaşadığı sıkıntılarda bize danışmasa bile nasıl baş edebileceğini öğrenmesini sağlıyoruz.
Sağlıyorsunuz. E, sonlara doğru da yaklaşıyoruz belki ama çok doğal gittik. Gizem Gürakan'la e, yaşam danışmanı gerçekten enerjik, değerli bir şahsiyet.
Teşekkür. Ama zaten seansta altın tepsiyle sunmuyorum. Ama seansta zaten artık ilerlediğimiz zaman hayalleri, umutları gayet olarak devam ediyorlar hayatlarına.
Evet. Peki efendim, Gizem Gürakan'ın farkı ne? E, farklı yanı ne e, yaşam koçluğunda? Sizi diğer e, meslektaşlarınızdan öne çıkaran ya da e, önde tutan bir e, gerçek özelliğiniz var mı efendim?
Ee, şöyle anlatayım, ben biraz e, bir aktarım yapayım, bir, biraz bir paylaşım yapayım. Belki tanırlar beni aslında.
Buyurun.
Biraz böyle bir sohbet gibi e, anlatayım.
Buyurun lütfen.
Ee, şimdi çok meşhur bir zaten söz vardır. Belki duymuşsunuzdur siz de. beş yıl sonra olacağın sene bugün okuduğun kitaplar, izlediğin filmler, e, yediğin yemek, tükettiğin gıda ve işte konuşmaların, düşüncelerin bunlar oluşturuyor. Yani sonuç olarak şu an adım atarsan beş yıl sonra o insan olacaksın. Küçük olsun büyük olsun yeter ki harekete geçmek gerekiyor. Ve harekete geçmek sırasında tabii ki en önemli faktör ne istediğini bilmek. Ne istediğini bildiğin zaman e, ne oluyor? Ha, şimdi ona yoğunlaşıyorsun. Yoğunlaştığın zaman da hayat zaten hani kapı kapıyı açar gibi bir laf vardır. Hayat zaten sana yardımcı oluyor. Ama ne istediğini bilmiyorsan böyle çok keyifli, çok başarılı bir hayat beklememen gerekiyor. Önce çözeceksin istediğini, sonra planlar yapacaksın, sonra da amaçların doğrultusunda ilerleyeceksin. Yani aslında asıl olay şöyle, farkında olmak. Ee, biz eğer fark etmeyeceksek bedenimizi, ruhumuzu, yaşadığımız hayatı, o zaman yaşadığımız hayatın hakkını da vermiş olmuyoruz. Evet, hayat çok güzel ama kötü insanlar da var. Yaşadıklarımız bazen çok ağır gelebiliyor ama yaşama feryat ederek ilerleyemeyiz. Ne yapacağız? Ha, şöyle de yapmayacağız ama üstünü de örtmeyeceğiz. Ee, üzerine örttüğümüz her şeyin altında kalırız çünkü. Ve bu altında kalma kısmında bedenimize de çok yansıyor. Hani bir ufak onu da hatta söyleyeyim, buradan bağlamış olalım.
Buyurun.
Mesela biz hastalığı bedenimizdeki bir yerde olan bir sorun ya da bir ağrı olarak düşünüyoruz. Hayır. Bizim hasta olan duygularımız ve düşüncelerimiz. Bedendeki o kısım ya da o organ diyor ki al sana ifade ediyorum bak aslında olan o kısım. İşte örnek vereyim. Mesela egzama diyor ki ben mutsuzum. Ee, Sedef diyor ki işte ben e, şey <laughs> yok.
Huzursuzum. Örneğin yani benim aklıma geldi.
Ha, incinmekten korkuyorum. Böbrekler iki taraflı. Mesela ilişkiler, ilişkilerle sıkıntısı olanlar. İşte e, hipermetrop gelecek kaygısı olanlar falan. Bu böyle uzayıp gidiyor. Yani beden diyor ki e, zaten o işte altını kapatınca üstünde gerçekten altında kalır. Üstünü kapatınca o sizden bir yerden çıkıyor. Sonuç olarak bunu hemen şöyle tek bir cümleyle bağlarsak aynen öyle.
Lütfen.
Hayatınızda olanı da olmayanı da, yani özellikle olmayanı kısmını da ünlem işareti koymak istiyorum. Herkes olana takılıyor çünkü. Olmayanı da bir hazmedelim, bir fark edelim, kabule geçmek çok önemli ve sonra da harekete geçelim.
Evet efendim, e, yaşam koçu Gizem Gürakan'la söyleşimiz sürüyor. E, biraz önce bu konuya derinlemesine girdi ve son olarak kendinin uyguladığı bir formül var. Ondan söz edecek. Buyurun efendim.
Aynen, ben bir program hazırladım. Ee, normalde de koçlarımızın eğitiminin içinde olan bir şey değil ama ben kişisel gelişime çok önem verdiğim için Theta Healing, Mindfulness, N L P eğitimlerimde e, elimden geldiğince en iyi hocalarımdan almaya çalıştım. O yüzden de bunların hepsini nasıl aktarabilirim danışana? Hem koçluk yapıp hem de bunları nasıl aktarabilirim dedim ve e, hikayeniz size emanet, söz de sizin, düşünce de diye böyle bir isimli bir program hazırladım. Bu program yedi seanstan oluşmaktadır.
Üç seansımız koçluk. Gene gündeminizi getiriyorsunuz. Sorununuz neyse onu konuşuyoruz. Sonra devam etmek isterseniz program dışında da seanslarımıza devam ediyoruz. Diğer e, dört seansta da her bir seansta T T Link, N L P bunlar nedir? İşte nasıl uygularız? Hayatımızda nasıl kullanırız? Mindfulness nedir? Bunları anlatıyorum ve herkese ömür boyu kullanacakları bir araç aslında sunuyorum. E, Her sıkıntıya düştüklerinde veya bir şey yaptıklarında belki bir danışana başvur, aman bir koça başvurmak istemeyebilirler veya bir psikoterapi almak istemeyebilirler. Ama bu program sayesinde, edindikleri bilgiler sayesinde kendileri çok rahat baş edebilecekler. O yüzden kendilerine ufak bir armağan gibi görmelerini istiyorum. Kendinize bir hediye edin derim.
Evet, e, çok değerli, çok dinamik, çok genç bir e, meslektaş.
Teşekkür ederim.
Önerilerde bulundu, tavsiyede bulundu, kendinize değer verin dedi. Efendim kendisiyle birlikte olduk. Çok teşekkür ediyorum değerli bir yaşam koçu. Yeniden Gizem Gürakan'a verdiği ayrıntılı bilgiler için ve başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim e, hep birlikte ekrana getirmiş olduğumuz değerli şahsiyetin bundan sonraki programlarında biz Medya yirmi dört ekibi olarak takip etmeye gayret edeceğiz. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.